Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle farklı bir PUBG videosu çekeceğim. Fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk videom olacak. Hesabımı açtım. İnşallah 100.000 abone olmak istiyorum. Nereye atlasak acaba? Oh. Kral nereye atladın? Kardeşim nereye atladın ya? Oğlum biz nereye götürüyor? Yürü. Salak herife bak ya. Adama kalsak suya düşeceğiz. Oynamayacaksan oyuna niye giriyorsun kardeş? Adam bizden nereye atladık ya? Bu arada videoya like atıp abone olmayı <laughs> unutmayın. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Karaya gidelim bakalım. Bu arada kalite pek iyi değil cihazımdan dolayı. Şimdi özür dilerim onun için. İnşallah en kısa zamanda daha iyi bir cihazla video çekeceğim. Oo. Bunun silah var mı? Silah yok. Gel bakayım buraya sen. Baygın bir. Gel sen de buraya. Ohoho. Ya yok böyle bir şey ya. Olmadı. Ben nasıl öldüm az önce arkadaşlar ya. Yeni bir ele girelim. Olmadı bu. Yeni bir ele girelim. Bu eksi 20. Bir şey olmaz, önemli değil. Bayağıdır da oynamam, elim alışık değil. Elim ısınmadı daha. Hemen bir el daha girelim. Hiç sorun değil. Bayağıdır oynamıyorum. Elim ısınmadı. Kötü oynuyorum, o yüzden kusura bakmayın. Mobilden oynadığım için daha zor oluyor. Bilgisayarla oynayamıyorum. Bilgisayarım yok henüz. İnşallah bilgisayar alma daha iyi videolar çıkaracağım sizin için. Hemen bir takipten çıkalım. Tamamdır. Direkt buraya atlayacağım.
Bayağı bir adam atlıyor şu an. Hem silah alabilirsek. Silah istemiştik, tabanca çıktı. Daha güzel bir silah yok mu ya burada? Silah yok. Ayak sesi var. Tamam. Allah. Sakin. Hoppala cuppala yat aşağı. Allahu Ekber. Oo. Sakin ol reis. Sen niye ölmüyorsun? Ne oluyor? Allah kahretsin. İnternetim gidiyor. Garip şeyler oluyor. Oo. Kardeşim. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen kardeşim? Allah. Kiti basayım lütfen, kimse gelmesin. Canım. Ölür müsün lütfen? Sakin.
Sen bana sıkmayacaksın değil mi kral? Allah'a emanet ol reis. Kaç kişi atlamış buraya ya? Maşallah bitmiyor kimse. Şaka gibi iki paraya daha ihtiyacım var ya. İki para daha çıksa gidip M4 alacağım şoktan. Hı, buldum para. Oo. Hayırdır dostum? Hı.
Boom. Elveda dostum. Öbür tarafta görüşmek üzere. Ya şaka gibi tek bir adamda o kadar oyalanır mı ya? Ne haber reis? Gel. Öldürmeyeceğim seni, gel. Gidelim seninle, gel. Dur. Benimle evlenir misin? Evlen benimle. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Bir bakayım sen şu arabaya. Sen uzun bir yolculuğa çıkalım. Oho ama atladın, olmaz böyle. Sen kaşındın. Aman. Hayırdır reis? Oo. Ne oluyor oğlum? Gördüm. Hadi yallah evine. Analizz. Siz böyle drift atabiliyor musunuz arkadaşlar? Şaka yaptım. Siz benden daha da güzel atarsınız. Tıpkı videoya like attığınız gibi. Hey sen. Güzel insan. Videoya like attın mı? Atmadın mı? Atarsan beni çok mutlu edersin. Hemen bir M4 alalım. Hadi gidelim. <clears throat> Araba nerede? Hı. Gel kardeşim gel. Messi gel Messi. Messi beraber gidelim. Messi come Messi.
Kardeşim geliyor musun? Lionel Messi'yi aldım arkadaşlar arabama. Lionel Messi'nin şoförü oldum. School'a gidelim. School'a selam çakalım. Hedef School. Bu arada korku videosu da çekmeyi düşünüyorum. Eğer isterseniz korku videosu da çekmek isterim. Siz derseniz çekerim yani. Herhangi bir istediğiniz oyun olursa söylerseniz çekerim. Yani yorumlara yazın. Hangi oyunu videosunu çekmemi isterseniz yazmanız yeterli olur, hemen çekerim. Bakalım burada birileri var mı? Selamun aleyküm. Aleyküm selam yok mu kardeşim? Allah'ın selamını almıyorlar ya. Allah. Tamam, alan biri varmış. Allah'a emanet ol. Kardeşim gel. Messi gel Messi. Hemen bir de okula bakalım. Burada adam var mı? Etrafında bir tur atalım. O biri sıktı. Hayırdır kralım. Problem mi var? Hayırdır? Kim sıktı lan bize? Sıkıyorlar ya. Kimse yok. Bir de Pochinki yapmamız var mı diyecektim. O araba niye orada duruyor? Allah, ne oldu arkadaşlar? Biraz internet problemi oldu, kusura bakmayın. Hala da oluyor şu an. İnternetim çok iyi değil. Niye böyle oluyor? Anlayamadım. Çok kötü internet kasıyor şu an. Niye öyle kasıyor anlamadım. Ne oluyor oğlum? Kim kardeşim? Bu kim ya? Hayda, ne oluyor arkadaş?
Ne oldu az önce pek anlayamadım internetimden dolayı. Çok özür diliyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar ne oluyor? İnternet problemi yaşıyorum şu an. Halbuki modemin yanında duruyorum. Arabama ne oldu ya? Arabama ne yaptınız lan? Arabama veda ediyorum. Hoşça kal. Güzel arabaydın. Hadi gidelim. Gel Messi gel. Oğlum bu arabanın da tekerleği patlamış. Araba katilleri ya. Adam <laughs> benden önce geçmiş hemen arabaya. Şoför müyüm kardeşim ben ya? Adama bak. Şoför niyetine kullanıyor lan herif bizi. Neyse olsun. Sonuçta o Lionel Messi. Köprü nerede lan? Önümdeymiş. Oh. Enes Batur kadar. Enes Batur ağaç. Var mı bir Tokyo Drift'imiz? Beğenmedim, bu olmadı. Şu ileriye drop düşmüş, hemen drop'a gidelim.
Yakında inşallah kameralı videolar da gelecek. Yüzümü de göstereceğim inşallah kamerayla. İnşallah. Kardeşim hop hop drop benim. Aldım bunu. Boş işgalci daha güzel. Atla kardeş atla. Birader niye indin? Reis selamünaleyküm, geleceğim mi? Gel bin. Binecek misin kral? Biniyor mu bilmiyorum oğlum. Ya reis bak işine ya. Kurt Ahmet. Ben de Kurt Mehmet kardeş. Kurt Ahmet'miş. Kurt Mehmet'im ben de. <clears throat> Allah. Hemen bir Yasnaya Polana'yı bir turlayalım. Bakalım biri var mı? Selam çakalım buraya da. Selamünaleyküm. Kontrol. No problem. Hadi gidelim. Le kola içelim. Fanta içelim. Bir de Covid-19 aşımızı vurunalım. Ne olur ne olmaz. O motor. Ben o motora yakalarım. Atla reis, atla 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 atla, hadi hadi. Oğlum buradan üstümüze bir red zone düşmesi yok mu? O kadar şanslıyım ki burada üstüme red zone bile düşebilir yani.
Oh. Şimdi buradan bir yerden sıktı adam. Oo, reisim öldürmüş. Helal lan sana. Öldükse alırım. Benzin bitti. Onlar arkadan havlar havlar havlar. Ne bakıyorsun kardeşim? Hayırdır? Şeklin kime? Deli deli hareketler. Kardeşim siz beni niye takip ediyorsunuz? Hayırdır ya? Askerim misin oğlum sen? Asker hazır ol. Hazır ol. Aferin. Kal öyle. Hazır ol. Şimdi takip et beni hadi. İşte geliyor özel harekat. Müziği kendim seslendiriyorum. Çok iyi değil mi? Şuna bir büyü yapalım. Tamam. Bu araba patlamıyor daha. Büyü yaptım ben bunu. Atla kardeşim hadi. Hadi Messi atla. Siz de arabanız patlamasın istiyorsanız bu büyüyü yapabilirsiniz. Araba patlamıyor yapınca. Tabii ki şaka. İnanan var mı? Ben inandım. Kardeşim video kaç dakika oldu artık? Neredesiniz ya? Yarım saat oldu video. Bu arada shorts videosu da atacağım. En kısa zamanda. Şu an sadece video çekiyorum. Shorts atmadım hiç. Atacağım ama. Kardeşim adamlar nerede ya? Oo. Adamlar nerede dedim, adam çıktı, iyi mi?
Allah kahretsin ya. Olmadı ya. Video bu kadardı. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.